Merhabalar, Malumath kanalındasınız. Ben Veli Alper Döndaş. Bugün sınavda çıkar video serisinin dördüncüsüyle karşınızdayım. Bir polinom sorusu çözeceğim arkadaşlar. Bu videoların mantığı şu: T Y T ve A Y T'de çıkabilecek soru tarzlarından çözüyorum. Bunları da nereden alıyorum? Karekök Yayınlarından alıyorum. Karekök Yayınları'nın ilgili kitaplarının linklerini de videonun altındaki açıklama kısmında bulabilirsiniz. Karekök Yayınları'na da tekrar buradan teşekkürlerimizi iletelim. Şimdi bir polinom sorusu. Polinomda arkadaşlar iki polinom vermiş. Demiş ki A ve B tam sayılar. Dikkat et buna, A ve B tam sayılar. Px polinomu x küp eksi üç a x kare eksi b artı altı x artı iki b. Qx polinomu da x kare eksi dört a x artı b. Demek ki bunların katsayıları birbirine benziyor. Polinomları için demiş. P eksi iki sıfırmış. Demek ki, demek ki buradan şunu söyleyebilir miyim ben? X eşittir iki noktası, pardon, x eşittir eksi iki noktası P'nin nesi? Kökü değil mi? Doğru, güzel. Q eksi iki sıfırdan farklıymış. O zaman x eşittir eksi iki Q'nun Q'nun kökü değil. Bunu not alalım. Bu ikisi aklımıza yazılsın. Bunlar biliniyormuş. Qx'in poli, Qx polinomunun kökleri aynı zamanda Px'in de kökleri olduğuna göre A çarpı B çarpımı kaçtır? Ha, çok güzel. Bak şimdi o zaman şöyle bir şey diyebilir miyim ben? Şimdi Qx'in kökleri, Qx'in kökleri bir şeyler olsun. Px'in de kökleri olduğuna göre ben şöyle bir şey düşünebilir miyim? Öncelikle şuna bakalım. Adım adım gidelim. Q'nun dikkat et, kökleri iki tanedir değil mi? Çünkü ikinci dereceden bir polinom. İki tane bunun birbirine, birbirine eş kökler de olabilir. Ama iki farklı kök ola, şey iki kök olacağını biliyorum. Px'in üçüncü dereceden olduğu için bunun üç kökünün olması lazım. Buna da üç kök yazacağımı biliyorum. İki kökü ortak. Peki P'nin üçüncü kökü nerede? Bak o da burada. Bak bu P'nin x eşittir eksi iki, P'nin kökü Q'nun kökü mü? Değil. O zaman ben şöyle bir şey söyleyebilir miyim? Ha, bir şey daha söyleyeceğim. Ona da dikkat. P'nin baş katsayısı bir. Q'nun baş katsayısı da bir. O zaman, o zaman şunu şöyle yazabilir miyim? Px eşittir. Şunu böyle belirgin olsun. Px şöyle Px eşittir x artı iki çarpı Qx diyebilir miyim? Hocam nasıl dedik ya bunu? Bak şimdi. X eksi iki p'nin x eşittir eksi iki p'nin kökü ya. X yerine eksi iki yazdığım zaman kim sıfır olur? X artı iki değil mi? Demek ki p'nin px polinomunun çarpanlarından biri x artı ikidir. Diğerine hocam niye qx yazdık? Şu, onu da şundan yazıyorum. Qx'in bak kökleri px'in de kökleri. Bunların kökleri aynı. Atıyorum. Qx polinomu diyelim ki işte x artı üç çarpı x artı beş olsun. Kökleri eksi üç artı beş. E bunun da kökü. Px'in de kökü olduğu için direkt buraya yazabilirim. Doğru mu?
Onun da kökleri olsun diye. Değil mi? Qx'in yerine şunları yazarsam e, P'nin köklerinden biri eksi üç, diğeri eksi beş olur. E, Q'nun kökleri de o şekilde verilmişti değil mi? Güzel. Bir şeye daha dikkat. Bunu bir de böyle yazabildim. Neden yazabildim? Çünkü bak Px polinomunun derecesi bir değil mi? Bak x küp eksi üç a x kare eksi eksi b artı altı x artı iki b değil mi? Şurası ne yapar? X artı iki çarpı qx. Qx neydi? X kare eksi dört a x artı b miydi? Aynen öyle hocam. Bak tutuyor, görüyor musun? Bak bunun derecesi bir. Şey derecesi üç, baş katsayısı bir. Özür dilerim, az önce de derece dedim galiba. Derecesi üç, baş katsayısı bir. Bak bununla bunu çarptığım zaman yine derecesi üç, üç baş katsayısı bir olan bir polinom elde ederim. E gel çarpalım o zaman. Şunu şöyle dağıtalım. Bunu da böyle dağıtalım. Ne olur burası? Sol taraf x küp eksi üç a x kare eksi b artı altı x artı iki b. X ile x kareyi çarptım, x küp. Oldu mu? X ile dört eksi dört a x'i çarptım, eksi dört a x kare. X ile b'yi çarptım, artı bx. iki ile x kareyi çarptım, artı iki x kare. iki ile eksi dört a x çarptım, eksi sekiz a x. iki ile b'yi çarptım, iki b oldu mu? Oldu. Bak şimdi. O zaman şu vatandaşla şu vatandaş aynı olmalı değil mi? Hı hı. E şu ax kare ile kare içeren terimler birbirine eşit olmalı değil mi? Şurası. Oldu mu? Yani, yani şunu demeye çalışıyorum. Eksi üç a eşittir eksi dört a artı iki olmalı. Bunu bu tarafa atarsam buradan a eşittir iki gelir mi? Gelir. Uygun mu soruya? Ne diyor bana? A ve B tam sayılar. Şu anda A tam sayı mı? Tam sayı. Güzel. Doğru yoldayız o zaman. Peki. X'li terimle de X'li terim kim var? Bir şu var. Bir de şu var. Bunlar eşit olmalı değil mi? Doğru mu? Doğru. E zaten bak bu artı iki b ile bu iki b de birbirini götüreceği için oradan tertemiz çıkarız. Yani, yani eksi b artı altı ile bak burada x'in katsayısı kim? B artı altı ama önünde ne var? Eksi var. Ona dikkat. Unutursan yanarsın arkadaşım. Bunun önünde ne var? B var. Bu vatandaşın önünde ne var? Eksi sekiz a var. E sekiz a neydi? on altıdır. Niye? A iki çünkü. Şöyle gelir mi? Eksi b eksi altı eşittir b eksi on altı. Bunu bu tarafa at, bunu bu tarafa at. iki b eşittir on. Buradan da b eşittir beş gelir mi? Gelir. Değil mi? B eksi b'yi bu tarafa attım. iki b oldu. Eksi on altıyı bu tarafa attım. Artı on altı oldu. on altıdan altı çıktı. on. B de beş. Neyi sordu bana? A çarpı B. A çarpı B ne olur? iki çarpı beşten on olur değil mi? Bir hatamız yoktur umarım diye düşünüyorum. Evet, on. Arkadaşlar bu videoda böyle. Bu şekilde videolar gelmeye devam edecek. Bu sınavda çıkar serisine devam edeceğim. Lütfen bu kanalı arkadaşlarınıza önermeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Başarılar diliyorum. Hoşça kalın.